Onların o günkü şartlarda göstermiş olduğu mücadeleyi şu anda iliklerimize kadar hissediyoruz. Her daim de hissedeceğiz. O bilinçle inşallah ülkemizi geleceklere, yarınlara hep beraber taşıyacağız diyorum.
Çanakkale Zaferimizin yüz altıncı yıl dönümü. Ben tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize uzun ömürler diliyorum. Gerçekten Çanakkale bizim için önemli bir zafer. Bunu hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. Ben başkanımıza bugün bir sergi düzenlemiş. Kendisine teşekkür ediyorum.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde Seddülbahir, Kilitbahir kalelerini inşa eder. Sorarlar ki neden bu kaleleri inşa ediyorsun? Haçlı hiçbir zaman emellerinden vazgeçmez. Gün gelir yine bunlar İstanbul'u almak isterler. O yüzden bu kaleleri inşa ediyorum der. Fatih'in o endişesi gerçekleşmiştir. Yedi düvel yine Boğaz'a gelmiş. Bu milleti yok etmek için orada varını yoğunu ortaya koymuş. Ama bu millet orada yine tek yumruk olarak onları denize, denizin diplerine göndermiş. kırk yıldır P K K terörü onların o emelleridir. on beş Temmuz hain işgal girişimi o emellerin parçasıdır. Devlet olarak da her dönem bir aradayız, güçlüyüz, ekonomik olarak güçleniyoruz ve inşallah tarihteki misyonumuza doğru emin adımlarla yürüyoruz, yol alıyoruz.